Telefonumuz var hocam. Alo.
Alo.
Hayırlı akşamlar Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, sağ olun. Ya ben bir soru soracaktım da merak ettiğim bir şey vardı da.
Buyurun.
Ya bu icradan e, biliyorsunuz icralık mallar böyle devlet kanalıyla açık artırma yoluyla satılıyor.
Hı hı.
Yani bunları sonuçta en yüksek fiyatı veren alıyor. Yani bu caiz midir?
Hı.
Bir de şey var mesela en yüksek fiyatı verseniz bile hani belki adam gerçekten borcunu ödeyecek hani malı satılması için ama bu borcu belki bir ay içerisinde ödeyecek ama karşı taraf örneğin beklememiş olabilir bu bir ayı. İcraya vermiştir. E, bu sebepten dolayı da belki adam ödeyecek ama mal erkenden satıldığı için hani zarara da uğrayabilir.
Hı hı.
Yani sonunun tabii bunu böyle olacağını alan kişi tabii bilemiyor haliyle ama hani böyle durumlar falan da olabilir.
Evet.
Hani bu yüzden caiz midir değil midir?
Teşekkür ederiz efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ödeme güçlüğünü çekmekte olan borçlulara alacaklı kimselerin bir süre tanımasını Cenab-ı Allah e, tavsiye ediyor. Ve inkâne zû usretin fenaziretun ilâ meysere. Eğer borçlunuz e, sıkışık durumda ise, ödeme güçlüğü çekmekte ise ona eli bollaşıncaya kadar süre tanıyın diyor Cenab-ı Allah. Hatta e, zor durumda ise, fakir ise ona sadaka olarak vermeniz, o borcu sadaka saymanız sizin için, eğer biliyorsanız bunun faydasını, sevabını, sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Cenab-ı Allah. Ama neticede alacaklı kişi hak sahibidir. Ee, sadaka olarak vermek mecburiyetinde de değildir. Ama tabii yaparsa onu sadaka sevabını da alacak ve o borçluyu da zor durumdan kurtarmış olacaktır. Ama her halükarda e, zor durumdaki borçluya süre tanımak lazım.
Evet.
Adam ben borcumu e, ödemeye çalışacağım diyor ve bunu söylerken de gayet samimi ise ona süre tanımak lazım. Ama var olduğu halde, mali durumu müsait olduğu halde ödemeye yanaşmıyorsa bu zaten günahtır, zulümdür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bununla ilgili bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Matlul ganiyyi zulmün. Yani zengin kimsenin, varlıklı kimsenin borcunu geciktirmesi, hiç ödememesi değil ha. Geciktirmesi bile, ödemeyi geciktirmesi dahi zulümdür diyor Efendimiz. E tabii ki zulümden de sakınmak gerekir. Hal böyleyken bir kimse Borcunu ödeyemediği için veya ödemediği için her neyse icralık olursa onun malı devlet tarafından, icra makamları tarafından satışa çıkarılır, satışa sunulur. Eh, madem bu açıkça, aleni bir şekilde herkese duyurulmuş, ilan edilmişse o icrada satılan mallara talip olmak, onları satın almakta da bir sakınca yoktur. Çünkü siz o zorla e, almıyorsunuz. Devlet onu satışa çıkarıyor. Hı hı. Siz de talip oluyorsunuz başkalarıyla birlikte. E, o sat, e, satın alma işine giriyorsunuz. E, kim fazla verirse o satın alıyor. E, bunda dinen bir mahzurlu taraf söz konusu değildir.